Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. 4 Haziran Salı günü çıkacak aktüel ürünlerimiz hepsi hazır. Dolap ürünleri dolapta olduğu için çekemiyoruz. Şu an sadece gelen güneş kremleri, bronzlaştırıcı, bir de normal bakliyat kısmı, temizlik kısmı gelmiş. İlk olarak Dermokil markasından arkadaşlar güneş sonrası jel 100 milimlik 49 lira. Normalde dışarıda hani sorduğumuzda baya baya bir pahalı. Özellikle çocuklar için. Tabi batı tarafı daha da pahalı. Onun için batı tarafında güneş kremlerine baya bir talep var arkadaşlar. Çocuk sprey güneş koruyucu 200 milimlik 195 lira. Sinos koruyucu krem arkadaşlar 50 milimlik 129 lira. Sinos tonik 159 lira. Sinos jel 100 milimlik 99 lira arkadaşlar. Sebamed markası güneş kremi 50 milimlik 299 lira. Yine 50 milimlik artı 50 100 milimlik çocuk kremi 299 lira arkadaşlar. Garnier'in güneş koruyucu spreyi 150 milimlik 375 lira. Çocuklar için güneş koruyucu sprey 150 milimlik 375 lira. Ve Garnier'in bronzlaştırıcı yağı 200 milimlik 299 lira. Angela'dan güneş koruyucu yüz kremi arkadaşlar 50 milimlik 109 lira. Çocuklar için sprey koruyucu 200 milimlik fiyatı 189 lira. Yine Angela'dan koruyucu sprey 50 milimlik 200 milimlik arkadaşlar 179 lira tanesi. Dermokil'in yine güneş kremi arkadaşlar 75 milimlik fiyatı 145 lira. Güneş koruyucu sprey 200 milimlik 199 lira arkadaşlar. Nivea'nın vücut losyonu sıkılaştırıcı kremi arkadaşlar fiyatı 95 lira. Kaş kirpik serumu 8 milimlik fiyatı 99 lira. C vitamini kil maskesi 20 milimlik fiyatı 9 lira 50 kuruş. Nivgel markasından yüz bakım serumu 30 milimlik 75 lira arkadaşlar. Yine Nivgel nemlendirici el kremi 50 milimlik fiyatı 59 lira.
Tüy dökücü krem 100 milimlik 47 lira 50 kuruş. Lip balım 15 milimlik fiyatı 39 lira 50 kuruş. Bronzlaştırıcı yağlar 200 milimlik şöyle parfüm şişesi gibi fiyatı 89 lira. Miami'nin markası arkadaşlar. 50 milimlik Dermokil güneş koruyucu krem 50 milimlik 129 lira arkadaşlar. Vücut spreyi 100 milimlik 39 lira 50 kuruş. Nivea'nın güneş kremi jel 175 milimlik fiyatı 345 lira ve bronzlaştırıcısı 200 milimlik 295 lira. Çocuklar için yine nemlendirici güneş kremi 345 lira arkadaşlar. XX large büyük tokalar çocuklar için tanesi 30 lira. Durex'in koruyucu ambalajı 20'li 169 lira arkadaşlar. Bayanlar için slip büstiyer fiyatı 119 lira. Çanta erkekler için fiyatı 139 lira. Yine Epi'nin tüy dökücü kremi 100 milimlik fiyatı 37 lira 50 kuruş. Capitol'un deodorant fiyatı 32 lira 50 kuruş. Mini fileli çanta, makyaj fırça çantası fiyatı 119 lira arkadaşlar. Golden Rose'un ojeleri 32 lira 50 kuruş. Renk değiştiren Magic Lip Gloss 99 lira tanesi. Aloe vera jel 300 milimlik 45 lira tanesi. Bayan üçlü slipleri 99 lira. Seyahat için diş macunu ve fırça fiyatı 43 lira 50 kuruş Signal markasından. Yine Neutrogena'nın seyahat çantası. Ekstra yedek krem falan götürmek isteyenler için fiyatı 59 lira 50 kuruş. Maskara, beyaz maskara arkadaşlar. Fiyatı 119 lira. Renkli aynalılar 109 lira tanesi ve renkli maskaralar fiyatı 119 lira. Domestos VC Blok 5'li 99 lira 50 kuruş. Fairy'nin 2.6 litrelik büyük boy fiyatı 129 lira. Cif Gold Krem 26 lira 50 kuruş. Orkid'in 36'lısı 79 lira 75 kuruş. Orkid gece 79 lira 75 kuruş. Orkid üçlü rahatlık 65 lira 75 kuruş. Çocuk bezleri Molfix 4, 5 ve 6 numara arkadaşlar. Hepsinin fiyatı aynı 285 lira. Niye hepsi aynı fiyat derseniz, çünkü 4 numara 100 tane, 5 numara 78 tane, 6 numara 62 tane içinde mevcut. Yine Deep Fresh'in ıslak havluları. Şöyle fiyatı 25 lira arkadaşlar. Bakliyat kısmına geldik. Kakao 2 tane içinde mevcut, 25 gramlık 13,75. Deli çikolatalar tanesi 21 lira 50 kuruş. Yogotella limon aromalı orman meyveli Doktor Oetker'den 14 lira 75 kuruş. Chia tohumu 16 lira 50 kuruş. Çiftçiden pirinç, börülce, karma bakliyat çeşitleri 39 lira 75 kuruş. Yine Çiftçi markasından baş fasulye, siyez unları falan iç bakla tanesi 26 lira. Tıraş bıçakları, banyo tıraş bıçağı 22 lira 50 kuruş. Şurada Takalon güneş kremleri var arkadaşlar. Çocuk güneş kremi 159 lira. Normal 150 milimlik olanı 129 lira. Büyükler için olan 150 milimlik 159 lira ve güneş koruyucu yüz kremi Takalon'un fiyatı 119 lira arkadaşlar. Bunlar bizim eski ürünlerimiz. Şurada granola parçacıkları ve bardak toplam 99 lira onun da fiyatı arkadaşlar. Dolap ürünleri dediğim gibi aşağıda dolapta olduğu için çekim yapamıyoruz. 4 Haziran Salı günü aktüel ürünlerimiz satışlarda olacak. Güneş kremleri özellikle çok talep gören ürünlerdir. Şimdiden herkese hayırlı alışverişler. Kanalımıza destek amaçlı abone olup yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Herkese şimdiden teşekkürler.